Arkadaşlar selam, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Jest Roleplay'deyiz. Yanımda Jest Roleplay'in kurucuları ve Resource var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sunucunun konseptinden biraz bahsedebilir misiniz?
Türk Medium Plus ee, genellikle Gun R P.
Tamamdır. Arkadaki arabaların olayı nedir peki?
Arkadaki arabalar senden gelen arkadaşlara özel çekiliş. Onun için odalar açılacak. Discord'a girip katılabilirler.
Tamamdır. Sistemlere geçelim o zaman yavaştan.
Tamam. Slash media topla yazınca topluyorsunuz. Boşlukta galiba. Evet.
Şimdi
Sonra beyler topladınız. Geliyorsunuz burada N P C'ye geliyorsunuz.
Slash media sat. Midyeleri satmış.
Tanesi beş bin.
Çek arkadaşlar da. Beyler burası çiçek toplama. E'ye basınca topluyorsunuz.
Tamam.
Ee, tamam. Azat çek şeyi satmaya.
Yine mi?
işlem hiç olmadan satma yapamazsın.
Evet. Yine E'ye basacak.
Allah Allah.
İşlenmiş. Azat işlem, işlemesi nerede bunun Azat? Allah belanı.
Ben de sattırarak
Ama ben de öyle diyor.
Varken çekti diye. Büyük ihtimal.
Neyse ben orayı Burak'tan çalarım. Sıkıntı yok.
Anladım. Ülkü ocakları beyler burası.
Dur.
Ee, ülkü ocaklarına katılmak için arkadaşlar şey yapabilir.
Dur.
Ee, F altıya yazabilirler. F altı ilgileniyor işlerle. Ülkü ocağına katılıp güzel roller yapabilirsiniz.
yerini de gösterelim.
Gösterin.
Arkadaşlar video buraya kadar da umarım sunucuyu ve videoyu beğenmişsinizdir. Sunucunun I P ve Discord adresi açıklama kısmında bulunmakta. Oradan ulaşabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere ve bay bay.